Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle yeni bir e, gördüğünüz gibi kart açılımı yapacağız. E, bugün iki tane çoklu paket, bir de bir tane bu var. İlk bir açalım. Heh. Axel Rusya'dan bir oyuncu çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanlış yaptım. Almanya'dan e, kim çıkmış? Semih. Gördüğünüz gibi şunu şöyle alalım. Bunlar da şöyle. Şimdi çoklu paketimize geçelim. Bu milli takım ilave değil sanırım. Ha, milli takım ilave. Bak, aynen güzel, doğru almışım. Şöyle açalım. Şunu yanından açayım. Çok heyecanlıyım. Ay. Fazla gaza geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Messi, Ronaldo, Ronaldo, Messi, Messi. Şöyle ayıralım. Bir çoklu paketimiz daha var. Toplam dört limited edition, e, altmış yedi kart mı ne olmuş, onun gibi bir şey olacak. Videonun sonuna doğru e, şuradaki gördüğünüz limited edition'ları ben de e, görmedim daha ne çıktığını şeyden. Birlikte açacağız Allah'ın izniyle. Bundan sonra her e, kart açılımını size e, göstererek ay videoda şey yapacağım. Göstereceğim.
Ne? Eksik kart falan çıkmadı değil mi? <gasps> Messi çıkarmışız arkadaşlar. Messi. Lionel Messi ee, çıkarmışız. Lionel Messi Limited Edition. Arkadaşlar Lionel Messi Limited Edition'ı çıkardık. Yanlışlıkla gördüm bunu ama e, Lionel Messi çıkarmışız arkadaşlar. Çok mutluyum. Gördüğünüz gibi şöyle kart paketlerimizi birazdan açacağız. Lan Lionel Messi çıkardım. İlk bir Messi e, şeyinden başlayalım. Evet. Hı. Gördüğünüz gibi Isco. Milli takımımızdan bir oyuncu çıkardık sanırım. Ee, Ahmet e, Çalak çıkarmışız. Arkasından bir e, Arjantinli e, oyuncumuzu daha çıkarmışız. Bunu böyle ayıralım. İki tanesini aynı anda. <coughs> Ay. Özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir tane de Ronaldo açalım. Ama Lionel Messi'yi çıkardık ya. Bir saniye bir sayayım bakayım. iki, dört, üç, beş, üç. Lionel Messi e, çıkardık be arkadaşlar. Key player Luka Modric e, ellilik çıkardık. Bunu alalım şuraya. Gareth Bale kırk birlik şuraya atalım. Teammate'ini. Gördüğünüz gibi e, burada da bunun dışında normal kartlar var. Bunları köşeye koyalım. Bir tane Ronaldo açalım. Sonra bir tane daha Limited Edition'ımıza bakalım. Arkadaşlar ama Lionel Messi Limited Edition'ı çıkardık. Açılmıyor. Heh, açtım. <gasps> Paul Pogba, Game Changer Paul Pogba. Güzel. Gördüğünüz gibi Game Changer Pogba. Bunun dışında Arjantinli.
Gördüğünüz gibi geri döndük. Böyle normal kartlarımız var. Bir tane de Limited'a bakalım. Ivan Rodriguez Limited Edition. Gördüğünüz gibi orta saha çıktı bir tane de. Sonra şimdi bir tane daha Messi'ninki daha tanıtayım. Kapat. Uğurlu geldi bu bana ya. Oo! Güzel bir şey çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane e, fan favorite, bir tane de Go Machine e, çıktı. Göstereyim size şöyle. Şöyle şunları da şuraya alıyoruz. Şurada Luka Modric. Gördüğünüz gibi şöyle kartlarımız şurada. Bir tane daha Messi açayım. Messi uğurlu geldi. Şu kapak. Bu videoda güzel şeyler çıkardık. Bakalım. Game Changer e, Aaron e, Drazer e, Rus ve e, futbolcumuz şurada. Gördüğünüz gibi Pogba'nın arkasına falan koyabilirim. Şöyle koydum. E, Vidal. Şöyle düzelteyim şunları. Gördüğünüz gibi Vidal var şurada. Gördüğünüz gibi Kevin. Jordi Alba. Onun dışında bir de şu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunları normal kartları şuraya koyuyorum. Ve bir paket daha açıyorum. Çekişmeli oldu bu paket biraz. Şimdi bir tane de Limited Edition çıkart. Bakacağım ne çıktı diye. İki tane forvet çıktı. Bakacağım ne çıktı acaba. <gasps> Top player. Top player çıkardık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, Fransa'dan e, Griezmann çıktı gördüğünüz gibi. Şunu Pogba'nın önüne koyayım. Top player çıkardık. Ve bir tane daha limited edition'ımızı göstereceğim şimdi. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi Griezmann limited edition ve şey. Gördüğünüz gibi limited edition'da şuraya koyayım. Ve Şunların sonunda da bir limited edition'ı açayım. Daha açacağım. Arkadaşlar bravo. Şöyle. Mark bir de şurada e, kim var? Quaresma. Okuyamadım ya, tövbe. Gördüğünüz gibi. Falco fan favorit otuz birlik. iki yüz otuz birlik geldi. Ee, bir tane Ronaldo açıyorum şuradan. Bakalım ne çıkaracağız. Top player Messi çıkarırsam bu bana çok güzel olacak. Pepe. Pepe ve Emil e, For ya çıktı sanırım. Okuyamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle iki oyuncumuz var. Biri kırk beşlik, biri otuz, yani yirmi altılık. Ama bu video için en güzeli sanırım top player ve Messi oldu. Gördüğünüz gibi şöyle son iki paketimiz. Bak, acaba ne çıkacak son iki paketten? Bekle. Tövbe. Model. Dream model şuradan. Gördüğünüz gibi. Şöyle getireyim. Onun dışında bir sürü kart oldu. Son kartımızı da güzel çektik. Arjen Robben çıktı arkadaşlar şöyle. Gareth Bale'in yanına koyayım onu da. Gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım bunu da. Şimdi en son paketimize geldik. Bu değişik açacağım. Açamıyorum. Arkadaşlar en son paketimiz, bakalım ne çıkacak. Şuradan ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kaçlıkmış, otuz dokuzluk. Şunu da şuraya koyayım. Gördüğünüz gibi. Hmm, What What var. Ee, düz koyayım. Rancho şunu yana atayım.
İki tane Finland, ay bir tane Finlandiyalı futbolcumuz var şurada. Bir tane İngiliz ve en sona Fransız olarak Pat Patrice Expert gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanlış yere attım. Ee, kırk beşlik ee, şu kartları e, göstereyim size çıkan kartları. Şu kadar bir kartımız oldu videodan. Gördüğünüz gibi şöyle. Bakın. Şimdi gelelim e, şeylerimize. Gördüğünüz gibi Top Player, Pogba, Luka Modric, Gozan, Axel, Arka, Game Changer Rusya'dan biri. Falcao fan favorite. Fan favorite e, Emil. E, Defans Defensive Rock, e, Pepe. Gördüğünüz gibi Mega. Bir de Expert e, Patricia ve yine geldik top player'ımıza. Gördüğünüz gibi şöyle e, bir kartı kart çıktı ve en son Limited Edition'ı açıyorum. Arkadaşlar kimmiş? Felipe o yetmiş altılık. Şimdi size Limited Edition'larımızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi Lionel Messi Limited Edition, Ivan Rakitic, Rakitic yanlış söyledim. Um, Limited Edition, um, Griezmann Limited Edition, um, Felipe e, Limited Edition. Gördüğünüz gibi dört tane de Limited Edition'ımız çıktı şöyle. Ee, arkadaşlar bir de Arjen Robben ve Gareth Bale gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size şöyle bir dağınıklığı göstereyim çıkan. Burayı toplamak bana kaldı. En zor iş sanırım bu olacak. Ama neyse, hiç paketlerde kalmış mı? Bakalım. Bu pakette var mı? En son açtığımdan biraz şüpheliyim hepsi çıktığında yetmiş bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir kirlilik var. Ee, her neyse arkadaşlar, bugünlük beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.